Herkese merhaba. Bugün sizlere e Okul Öğretmen Uygulaması'nda yoklamanın nasıl alınacağını anlatacağım. Öncelikle Play Store veya App Store'dan E Okul Öğretmen Uygulaması'nı indiriyoruz. Uygulamayı indirdikten sonra eğer e-okul şifreniz yoksa okul idarenizden e-okul şifrenizi alabilirsiniz. Daha sonra şifremizle e-okul öğretmene giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sağ alt köşede kurum türüne tıklıyoruz. Burada okulumuzu seçiyoruz. Tamam'a tıklıyoruz. Ve burada e-yoklama kısmına tıklıyoruz. Hangi şubenin yoklamasını alacaksak onu seçiyoruz. Ben burada on iki C'yi seçiyorum. Daha sonra dersimi seçiyorum. Birinci ders saatinin yoklamasını alacağım. Ve birinci ders saatini seçtim. Bu sayfaya geldiğimizde eğer sınıf tamsa hiçbir işlem yapmadan sadece sağ alt köşedeki kaydet tuşuna bir kere tıklıyorum. Ve bu şekilde yoklamamı almış oluyorum. Ama sınıfta gelmeyen varsa burada değişiklik yapabiliriz. Örneğin ikinci öğrencimiz eğer gelmemişse ona bir kere tıklıyoruz. Sizin de gördüğünüz gibi yeşil tik işareti çarpı işaretine döndü. Bu şekilde öğrenci yok yazıldı. Daha sonra diyelim ki bu öğrencimiz de gelmemiş. Ona da bir kere tıklıyoruz. Yeşil tike tıkladığımızda çarpıya dönüyor ve bu şekilde yok yazılıyor. Bu şekilde bütün sınıfın yoklamasını alıyoruz ve tekrardan kaydet tuşuna basıyoruz. Diyelim ki bir öğrenci sonradan geldi. Bunu düzeltmek istiyorsunuz. Bu da mümkün. Tekrardan çarpıya tıklayıp öğrencimizin derse geldiğini bu şekilde belirtebiliriz ve tekrar yine kaydete basıyoruz. Yaptığımız bütün işlemlerin sonunda mutlaka kaydet tuşuna basmayı unutmayalım. Evet, kısaca e-okul öğretmende yoklama bu şekilde alınıyor. Bilgisayarda veya akıllı tahtada da bu işlemi yapabilirsiniz. Eğer sorularınız olursa yorum kısmından sorabilirsiniz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.